Mine Mutlu, asıl adı Emine Özatmaca, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz kırk sekiz İstanbul doğumlu Türk sinema oyuncusudur. bin dokuz yüz altmış altıda bir yarışmada Türkiye Güzeli seçilmiş ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında sinema kariyerine başlamıştır. Başlangıçta yardımcı rollerde yer alan Mine Mutlu, daha sonra başrol oyuncusu olarak birçok Güldürü ve Yeşilçam filminde oynamıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda erotik film akımına kısa bir süre katılmış, ardından sinemadan ayrılarak sahneye çıkıp şarkıcılık yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ünal Çulha ile evlenmiş, iki çocuk sahibi olmuştur. Akciğer kanseriyle mücadele ettikten sonra on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksanda hayatını kaybetmiştir ve Feriköy Mezarlığı'na defnedilmiştir. Hayatı, oyunculuğu ve özel yaşamı Yeşilçam Türkiye'sinde etkileyici bir iz bırakmıştır.